Buna ne dersiniz? Hem annem hem de babam gripten yatıyor. Bu nedenle beni durum odasına davet ettiler. Namı diğer yatak odalarına. Söyle anne.
Doktor dedi ki <laughs> yarın daha iyi hissedermişiz. <laughs> Ama o zamana kadar sen <laughs> bizim yerimize...
Endişe etmeyin. İşleri biz hallederiz anne. Şu listeyi yapalım mı?
Ayakkabılarımı buzdolabına koymayı unutma sakın. Yarın toplantım var da.
<laughs> Seni seviyorum Anthony.
Angelo anne. İsmim Angelo. Ben de seni seviyorum.
Geçmiş olsun.
Vay canına, anlaşılan ciddi bir durum söz konusu. Ama çevreyi ve ebeveynin hareketlerini mikroskobik detaylarına varıncaya dek incelemiş biri olarak sorumluluk almaya gönüllüyüm anne.
Bunun iyi bir fikir olduğunu <laughs> sanmıyorum.
Eminim Peter ve Elena'dan daha sorumluluk sahibi olduğumu siz de kabul edersiniz.
Ha, Peter da kim?
İyi misin baba?
Evet. Köpeği yürüyüşe çıkartacağım da.
İyi de köpeğimiz yok ki baba. Aslında köpek alabilir miyiz?
Hayır, sadece hastayım, deli değil.
Ama denemeye değerdi. Ve soruna cevap vermek gerekirse anne, Peter senin diğer küçük oğlun.
Aa, tabii.
Ve Elena da senin sorumsuz kızın ve benim de sorumsuz ablam tabii ki.
Pekala, sen kazandın Andrew. Sorumluluk sende.
İsmim Angelo.
Ah, tabii.
Bunu bir de yazar mısın? Onu duydunuz. Resmi olarak ailenin reisi benim. Ebeveyn nasıl olunur? Birinci püf noktası. Her şey darmadağın olmuşsa bile kontrol sizdeymiş gibi davranın. Çok basit.
Kiminle konuşuyorsun balım?
Balım mı?
Bak sen şu işe. Bu çizgi dizi mi yoksa?
Uzansan iyi olur baba. Şu andan itibaren bu evde demokrasi yok. Monarşi başladı. Yani ebeveyn olarak bilinen hayvan konusundaki en uzman kişi olduğumdan sadece ailenin reisi değil, hayvan benzetmesiyle devam edersek bu ormanın kralı tabii ki benim artık.
Ay, inanmıyorum.
Evet öyle. Annem sorumluluğu bana verdi.
Ah, hayatta olmaz.
Olur. Hem de yazılı olarak ilan etti. İlk karar vermemiz gereken şey Peter'a kimin bakacağını bulmak. Ve bu kişi Elena olacak.
Hayatta olmaz Angelo.
Oh evet, Elena.
Bak ablacığım, ya Peter'a ya da hasta annemle babama bakacaksın. Yani anlayacağın evde kalacaksın.
12 saat ancak o kadar bakarım ve süremiz başladı.
Ve böylece nasıl ebeveyn olunurun ikinci püf noktasındayız. Görev dağılımı, görev dağılımı, görev dağılımı.
Evet. Anlaşılan şu ebeveynlik işi düşündüğümüz kadar karmaşık değilmiş.
Hey, hemen buraya gel.
Nasıl ebeveyn olunur üçüncü püf noktası. Çocuklar çocuktur. Zorlandığını asla belli etmeyin. İyi. Ben hallederim. Şimdi de çocuklara bir baksam iyi olacak.
Öğle yemeğini hazırlayacaksın ve sonrasında da temizlik, çamaşırlar, kurutma, ütü işi. <coughs> Sonra da akşam yemeği, bulaşıklar ve çöpün dışarı çıkarılması işi var ve <coughs> sen, Elena ve Peter de ödevinizi yapacaksınız. <coughs> Ve arkadaş çağırmak yok, televizyon yok, abur cubur da yok.
Endişe etme anne. Emin ellerdesin. Yani elimde.
Sen iyi bir çocuksun Andy.
Angelo. Öğle yemeği.
Öğlen Peter'a tahıl gevreği yediremezsin. Biz salata sirkine gidiyoruz.
Tahıl gevreği de vejetaryen yemektir. Tahıldan daha vejetaryen bir şey olabilir mi?
Ve ben akşam dışarı çıkıyorum. Peter'a sen bakmalısın.
Wow, hayır çıkmıyorsun. Benim annemle babama bakmam gerek. Anlaşmamız buydu. Yanında götürürsün.
Peki, tamam. Şempanzeyi de yanıma alırım.
Aa, ama önce ödevini yapacaksın.
Ah, neyse işte.
Olamaz. Bu çocuklar yaptıklarımı hiç takdir etmiyor. Ve işte bu da nasıl ebeveyn olunurun dördüncü püf noktası. Suçluluk. Sadece bir kez işe yarar ve sadece 30 saniye sürer. Bu yüzden hızlı düşünün. Bir bakalım başka ne var? Ha evet, çocukların kısa süreli belleği zayıftır. Bu yüzden aynı hafta içinde iki defa suçluluk olayını kullanmayın. Akıllanıyorlar. Bu kriz döneminde yardıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Sonsuza dek en iyi dostuz.
Günün birinde Angelo, bütün bunlar senin olacak.
<laughs> Tabii işimiz bitince ardında kalanları diyorsun.
Günün birinde Angelo, bunların hiçbiri senin olmayacak.
<laughs> Hadi işe koyulalım. 6 saatlik kahkaha maratonu saat 2'de başlıyor.
Ve kendi kendine izlemeyecek.
Ve ailemin beni öldürebilmesi için hayatta kalmam adına Lola Eleyla'nın odasını yapsın.
Evet, mantıklı geldi.
Sen de Peter'ın odasından başla. Ben odamda yaprak üfleyiciyi çalıştıracağım.
Ah.
<coughs> Sanırım buzdolabında bir canavar var.
Uyku vakti geldi demedim mi?
Evet.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bu da nasıl ebeveyn olunurun 5. püf noktası. Kimi zaman tatlı sert sevgi gerekir ama çok mecbur kalındığında. Programın başlamasına 15 dakika kaldı ve hala mutfak, banyo temizlenecek. Au, bir de çöp var. Tabii bir de çamaşır.
Aa, sen ciddi misin?
Nasıl ebeveyn olunur 6. püf noktası. Yarın yapabileceğin bir işi bugün yapma. Hele ki bunu yapabilecek midesi senden daha sağlam biri varsa. Pekala, sanırım bu iyi bir püf noktası değildi. Ama sağduyu sahibi olmak iyi bir tavsiye. Şimdi düşündüm de arkadaşlar. Sanırım tüm bu angarya işleri bugün bitirmemiz pek mümkün olmayacak.
Ya da yarın.
Ya da asla. Bak gülüyorum.
Ben resmen donuyorum.
Nasıl ebeveyn olunur 7. püf nokta. Şapka tak. Sıcaklığın %40'ını başımızdan kaybederiz.
Teşekkür ederim Ashley.
Angelo anne. İyi uykular. Oo, şu ana dek parmağımı bile oynatmadım ama çok yoruldum. Olamaz. Bu sorumluluk olayı tahmin ettiğimden daha çetrefilliymiş. Kim bilebilirdi ki? Alo.
Kurt çocuk Peter'ı sinemaya götürüyorum.
6'da evde olun. Belli bir saate kadar iznim var.
Aa, iyi de film 6'da başlıyor. Dahi.
Ama Peter'ın 8'de yatakta olması gerekiyor.
Bak, ne olacağını söyleyeyim.
Yani...
O afacanı kurpurlara götüreceğim ki akşam orada kalsın. Şu anda tam bir canavar gibi ve...
Alo. Alo. Nasıl ebeveyn olunur 8. püf nokta. Çocukları ne zaman rahat bırakman gerektiğini bil.
Hepiniz 5. geleneksel kahkaha maratonuna hoş geldiniz.
Evet.
Ve işte sunucunuz geliyor. Karşınızda Pastaga.
Ve Hilary Oz.
<laughs> Ay inanmıyorum. Kimin aklına gelirdi ki?
<laughs> Ayakta ne işin var genç adam? Sana uyku vakti geldi dememiş miydim?
<laughs> Bir bardak su istiyorum da.
Sana hikayeni okudum ve bir bardak suyunu da içtin. Oh, hayır yapma. Bana o üzgün gözlerle bakma. Bu defa işe yaramayacak. Hemen yatağına dönüyorsun bayım.
Ama bu haksızlık.
Hadi bakalım yatağına dönüyorsun. Dinlenmen gerekiyor. Şaka yapmıyorum. Hadi git bakalım.
Peki tamam, neyse.
Nasıl ebeveyn olunur 56. püf nokta. Ne zaman sınır koyman gerektiğini bil. Hey, ayağını sehpadan çek.
Aa,
Ya ne? Saatin farkında mısın genç hanım?
aa, gerçeğe dönme vakti mi?
Bu tavrı o kapıda bırakacaksın küçük hanım. Cezalısın. Baban eve dönsün de o zaman görürsün.
Aa, inanmıyorum. Babam zaten evde ve ben senden daha büyüğüm. Çeneni kapat artık.
Çocuklar, vay canına. Elden ne gelir ki? Neredeyse unutuyordum. Nasıl ebeveyn olunur 97. püf nokta. Arada rahatlamak gerekir.
Çok daha iyi hissediyorum. Ah, şu hale bakın, ev darmadağın.
Nasıl ebeveyn olunur 276 püf noktası. Asla ama asla sorumluluğu bana vermeyin. Asla vermeyin. Asla. <laughs>